Merhaba arkadaşlar. Bugün altı Temmuz iki bin yirmi dört Cumartesi. Ermenek Güneyyurt bölgesinin yaylalarından Beypınarı yaylasında atalarımızın, analarımızın oturduğu bu bölgede Kelif denen bir evi sizlere tanıtacağım. Tamamen taştan yapılma. Kapısı şu şekil. Bazen sadece kıl çuldan bir kapı da olabilir. Direkler ardıç. Duvarlar içten yıkılmaya başlamış. Ardıç direkleri hala direniyor. Ortaya konulan bu dev ardıç sütunu onları tutuyor. Bir zamanlar analarımız, babalarımız ya da dedelerimiz buralarda otururken şu deliklerde de kuyruk kakanlar onlara eşlik ediyordu. Bu geri plandaki kırk elli santimlik yükseltinin üzeri güzelce sıvanır, un, bulgur, düğürcük ve diğer yiyecek çuvalları, köyden gelen seleler, sepetler, elmalar, armutlar konulurdu. Burada eskiden sadece erik yetişirdi ama şimdi bütün meyveler yetişiyor. Evet, işte bu ardıçları belki biz de son kez göreceğiz. Bu ardıç sütunlarını ve ardıç direklerini ve onları ayakta tutan dört duvarı. Dört duvarın sağdaki yıkılmaya başlamış ve içeriye güneş veriyor. Burası da giriş sağ taraftaki şömine vazifesi yapan ocak. Bir zamanlar ne pilavlar pişti burada, ne dağ çayları demlendi. Bu da artık eskilerin raf, tel dolap dedikleri mutfak eşyalarının konduğu minik bir dolap.
İyi bakın. İyi bakın. Bunlar en uzun yaşayan ardıç ağacının sütunları ve on beş direği ayakta tutan dev, güçlü direkler. Çıkıyoruz. Gördüğünüz yerler artık alabildiğine bağ, bahçe. Burası Beypınarı.